Hocalarım. Bugün gerçekten sizinle burada olmak, olmanın farklı bir mutluluğu var. İkinci sınıf olanlar biliyorlar. Geçen sene de e, Ulusal Peyzaj Mimarlığı Günü kapsamında e, bir e, söyleşi gerçekleştirmiştik. Araştırma görevlisi Volkan Sezer Öztürk hocamla beraber. E, ve e, online süreç içerisinde zaten online derslerde birbirimizi göremezken ilk defa bir yıl sonra üstelik e, yüz yüze, göz göze bakarak böyle bir söyleşiyi gerçekleştirebiliyor olmaktan e, mutluluk duyuyorum. Bugün e, sizlerle beraber yani Ulusal Peyzaj Mimarlığı Günü kapsamında peyzaj nedir, peyzaj mimarlığı nedir ve e, peyzaj mimarlığı ve iç mimarlık ara kesitinde çevre tasarımını konuşacağız. Aslında bu başlık bölümümüz iç mimarlık ve çevre tasarımı olduğu için iç mimarlık ara kesitinde konuşacağız ama mimarlıklar ara kesitinde çevre tasarımını konuşacağız sizlerle. Öncelikle neden on üç Mayıs Ulusal Peyzaj Mimarlığı Günü? Öncelikle ondan bahsetmek istiyorum. Peyzaj Mimarları Odası on üç Mayıs bin dokuz yüz doksan dört yılında kuruluyor ve Türkiye Mimarlar Mühendisler Odası Birliği'ne de e, dahil oluyor. iki bin sekiz yılı itibariyle de Ulusal Peyzaj Mimarlığı Günü kutlanmaya başlanıyor. Şimdi e, tam söyleşi öncesinde de hocalarımızla da görüştük, konuştuk hatta bu konuyu. Böyle ulusal günler çok sık bahsedilir oldu. E, bunu ben çok anlamlı buluyorum. Çünkü e, öncelikle meslek odasının kurulması, mesleki örgütlük evet değerli fakat bizim bilgi alışverişinde bulunabilmemiz, çalıştaylar yapabilmemiz adına da değerli. E, tabii şu an e, peyzajla ilgili konuşuyor olmak farklı bir anlamı var. O yüzden midir? Hayır değil. Aslında bu noktada bir düalite var. Çünkü son iki üç yıldır peyzaj, yani Ulusal Peyzaj Mimarlığı Günü ile ilgili kutlamalar oluyor. Hatta bizim odada e, mezun olduğum üniversitede e, söyleşiler, kon-, şey, konserler gerçekleştiriliyor. Peki neden özellikle bugünlerde e, daha çok altı çiziliyor? Ne yazık ki küresel iklim krizi. E, önceden e, küresel iklim değişikliği denirken e, bir iki yıl öncesine kadar, şimdi küresel iklim krizinden bahsediyoruz. Antroposen çağına girdik. Artık insanın ürettiği e, atıklar ne yazık ki E, dünya üzerindeki, yer küre üzerindeki e, canlı kütleden çok çok daha e, fazla ve bunlar bizim e, doğal ve kültürel kaynakları korumamızın zorunluluğunu hissettiğimiz kriz anlarına dönüştü. Bu nedenle de Peyzaj Mimarlığı Günü daha öncesine göre daha önem kazanıp konuşulmaya, bununla ilgili çalıştaylar yapılmaya başlandı. Tabii çevre tasarımı ara kesitinde şimdi neden peki peyzaj mimarlığı diye konuşacağız. Şimdi peyzaj aslında e, sizlerin, sizler biraz daha aşinasınız ama benim üniversiteye girdiğim yılda ben e, doksan yedi girişliyim üniversiteye ve peyzaj mimarlığı bölümü e, Ankara Üniversitesi'nde e, ilk defa peyzaj mimarı unvanıyla bin dokuz yüz doksan yılında, İstanbul Üniversitesi'nde ise bin dokuz yüz seksen dokuz yılında peyzaj mimarı unvanıyla e, meslek insanları yetiştirmeye ve mezun etmeye başlıyor. Düşünecek olursanız ben de aslında ilk on on beş yıllık bu ünvanı alan e, peyzaj mimarlarından biriyim. E, o dönemde de açıkçası peyzaj, evet manzara resmi tamam bir mimar var ama peyzaj mimarı neyin mimarı? Hani peyzajın mimarı mı olur gibi bir söylem söz konusuydu. Çünkü peyzaj bizim dilimize Fransızcadan geçiyor ve görünüm ve manzara anlamına geliyor. Ama aslında İngilizce'de ve Almanca'daki karşılığı tam olarak mesleğin de e, anlamını ifade ediyor. Çünkü landscape, Landschaft karşılıkları e, İngilizce'de ve Almanca'da ve yer küresinin şekillendirilmesine yönelik bir meslek. Evet, görüş bütünlüğü arz eden arazi parçası olarak geçiyor ve bununla beraber aslında peyzaj yine oda tarafından bir çevre içinde yer alan çeşitli karakterlerdeki doğal ve kültürel elemanların herhangi bir noktadan görüş açısı içerisine giren bütün halindeki görünüş. Yani bir görünüşten bahsediyoruz aslında peyzajda ki Avrupa Peyzaj Sözleşmesi iki bin yılında imzalandı ve tüm Avrupa'nın peyzajlarının korunması adına imzalanan bir sözleşmeydi. Oradaki tanımsa peyzajların insanlar tarafından algılandığı şekliyle, yani burada öncelikle bir insan faktörü söz konusu, insanın algılaması gerekiyor peyzajı. Ee, insan veya doğal faktörlerin, yani kültür ve doğal faktörlerin etkileşimi ve faaliyeti sonucunda oluşan alan olarak karşımıza çıkıyor. Şu an gördüğünüz görseller, e, yukarıda Efes Antik Şehri var, kültürel miras. E, yer yüzeyi üzerinde oluşan, e, oluşturulmuş olan, insanlar tarafından oluşturulmuş olan bir kültürel mirasla karşı karşıyasınız. Aşağıdaki aslında bir doğal peyzaj gibi gözüküyor ama o da kültürel peyzaj. Çünkü Ihlamur Kasrı'nın bahçelerini görüyorsunuz. İnsanlar tarafından oluşturulduğu için de yine kültürel peyzaj olarak tanımlıyoruz.
Şimdi söylediğim gibi benim e, daha ilk on yıllarında üniversiteye girdiğim düşünecek olursa peyzaj nedir ki peyzajın mimarlığı mı olur demiştim. E, annemin İngilizce öğretmeni bir arkadaşı vardı. Yani peyzaj, peyzaj mimarlığı biliyoruz tamam ama hani landscape architecture dedi. Landscape dedi. Hani yer yüzeyi. O zaman ben de aa evet dedim, yer yüzeyi. Böyle deyince daha iyi. Çünkü baktığınız zaman hele ki o yıllarda belli meslek disiplinleri e, gelişimi Avrupa'da, dünyada çok daha eskiye dayansa da ki yine nasıl mimarlık, iç mimarlık için aslında insanın varoluşuyla e, ortaya çıkan meslekler olarak bahsediyorsak, peyzaj da aslında insanların ilk yapıları oluşturmaya başladığı, ilk doğa üzerinde hareketlerin olduğu gün itibarıyla doğayı değiştirip doğanın görünümünü değiştirmenizle başlıyor. E, ama Türkiye'de çok yeni bir meslekti ve e, ne yapar, neyle ilgili çalışır peyzaj mimarları, çalışma alanı nedir dendiğinde de herkes evinin arka bahçesini ya da apartmanın arka bahçesini gösteriyordu. Oysa peyzaj nedir dendiğinde doğru yaklaşım e, pencerenize yönelmek ya da evinizin ön bahçesine yönelmek ve manzaraya doğru bakmak. Bu bir e, yine her ikisi de kültürel peyzaj örneği. Kırsal peyzaj yukarıdaki, göz alabildiğine tarlalar, tarımın yani insanın yine doğa üzerindeki değiştirici gücüyle ortaya koyduğu tarımın, tarım peyzajının e, görsellerini görüyorsunuz. Aşağıda ise İstanbul doğası, kentsel peyzaj. Bunların her ikisi de tüm görünümüyle peyzaj mimarlığının çalışma alanına giriyor. Evet, e, çok geniş kapsamı olan bir meslek peyzaj mimarlığı. Aslında eğitimi de aynı şekilde çok geniş. E, bu nedenle de diğer mimarlık disiplinleriyle, diğer tasarım ve planlama disiplinleriyle çok fazla kesişimi var. Ve tabii ki ayrıştığı ve e, spesifikleştiği alanlar da fazla. E, nedir? Çünkü hem planlama hem de tasarım alanında çalışmaları var ama yapılan çalışmalar, yani fiziksel çevreyi ve araziyi, doğal ve kültürel kaynakları koruyarak ve buna yönelik planlamalar yaparak ve bu planlamaların içerisinde alt ölçekteki tasarımları da gerçekleştirerek e, geniş bir kapsama sahip meslek. Hem bilim hem sanat olarak, yani hem teknoloji hem bilim ve hem sanat temelinde gerçekleşen bir meslek. Eğitimi de bu şekilde gerçekleştiriliyor. Fakat ben size genel olarak peyzaj nedir ile girdik, giriş yaptıktan sonra biraz peyzaj mimarlığının planlama ve bizim asıl iç mimarlıkta ara kesitimizi oluşturan ve diğer mimarlıklarla da aslında mimarlık ve şehir bölge planlamayla planlama ölçeğinde de bir arada çalışıyoruz ama iç mimarlık disipliniyle özellikle tasarım konusunda kesişiyoruz.
Biraz o konulara değineceğim. Evet, e, peyzaj mimarlığı konut bahçelerinden, yani bahçe, arka bahçe, ön bahçe gösteriliyor ama aslında geniş manzaraya, gözünüzün alabildiği manzara, görüş açınıza giren her öğe, kültürel ya da doğal peyzajın konusu kapsamında demiştim ama çıkış noktası bahçecilik. Peyzaj mimarlığı konut bahçelerinden şehir parklarına kadar ki bu görmüş olduğunuz e, Frederick Olmsted'in bin sekiz yüz elli yıllarda ve ilk peyzaj mimarı unvanını kendisi almıştır. Central Park ve Brooklyn'deki e, yapmış olduğu e, yine park çalışmalarında. E, bu, bu örnekler doğrultusunda aslında tasarımın bahçede başladığı, kent ölçeğine geçtiği ve bölge ölçeğinde devam ettiğini söylemek mümkün. Öncelikle biraz planlamadan size bahsetmek istiyorum. Demin gördüğünüz, yine Efes'te gördüğümüz, burada da kültürel ve doğal peyzaj alanları söz konusu. Bu alanların korunmasıyla yönelik yönetim planlarının yapılmasında, arazi planlarının yapılmasında, haritaların çıkarılmasında, sulak alanlar, akarsu koridorları, yani tüm su öğesine yönelik yine planlamaların yapılması, kıyı alanlarının planlanmasında, e, yeraltı kaynaklarının çıkarıldığı maden ocaklarının sonrasındaki rehabilitasyon çalışmalarında, e, doğal ve kültürel kaynakların envanterinde, bunların korunmasında, e, doğal ve kültürel sitlerin yine e, korunma çalışmalarının hepsinde, her aşamasında e, peyzaj planlama kapsamında uzmanlaşmış olan peyzaj mimarları görev alıyorlar. Peyzaj tasarımıysa aslında bunları e, dün tekrar şöyle bir geri döndüm ve pe, e, peyzaj beni niye heyecanlandırdı ve peyzaj tasarımı ve iç mimarlık, iç mekan tasarımının ara kesitinde ben neden buradayım, hala neden devam ettim sorusunu kendime sordum. Bunlar benim yüksek lisans dönemimde. Yani ben e, lisansa girdiğim zaman söylediğim gibi aslında hiç aklımda peyzaj mimarı olmak yoktu. Mimar olmak da yoktu. Tıp istiyordum. Ee, ama bununla beraber e, sekiz yıllık almış olduğum eğitim içerisinde de tarihsel, e, kültürel, bunlara karşı, arkeolojiye karşı gerçekten çok ilgim vardı. E, bunların hepsinin kesiştiği ne yapabilirim hayatımda? Keyif de alıyorum ama bitkisel boyutundan değil, bitkilerin tasarımsal özelliklerinden, tasarım öğelerinden, bir tasarım yaparken bitki materyalini o şekilde kullanmayı e, seviyorum ve o ilgimi çekiyor. Peki hangi alanda uzmanlaşmalıyım acaba dedim. E, demin size peyzaj mimarlığından bahsederken peyzaj mimarlığı ve peyzaj kavramı, arazi görünümü, planlama, bunlardan bahsettik ama çok karıştırılan bir şey var. Onu da özellikle şimdi belirtmek isterim.
Peyzaj, yani bir iç mekan içerisinde gerçekleştirdiğiniz bitkilendirme peyzaj değil, demin de gördüğünüz gibi. Peyzaj bir arazinin görünümü. İç mekan içerisine giren, yani yapıların içerisinde veya daha alt ölçeklerdeki çevresinde yapılan uygulamalar peyzaj tasarımı için yöntemler ve biz yöntem olarak bitkilendirme ve e, yapısal tasarımı kullanıyoruz. Yani iki çeşit, iki kullandığımız malzeme var aslında. Sizin de bildiğiniz, kullandığınız e, ve öğrenmekte olduğunuz yapı bilgisi, yapı malzemeleri dersinde kullandığınız malzemeleri öğreniyoruz dış mekan için ve iç mekan için de, çünkü yer yer yarı açık mekanların tasarımını yapıyoruz. Bunun haricinde de malzeme olarak hem yapı materyallerini hem de bitki materyalini öğreniyoruz ve bunları kullanıyoruz. Yani iki çeşit materyali de bilmeniz gerekiyor ki sıkıntılı olan kısım canlı materyal apayrı bir uzmanlık gerektiriyor. Çünkü canlı materyal sürekli büyüyor, gelişiyor ve onunla ilgili apayrı bir uzmanlığa sahip olmanız gerekiyor. Evet, hocam gayet iyi bilir Lüksemburg bahçeleri. Beni çok heyecanlandırmıştı çünkü e, Lüksemburg bahçelerinin içerisinde e, yanlış hatırlamıyorsam on altıncı yüzyıldır ileri devir Rönesans bahçelerindendir. E, parterleri Türk, e, Türk halısından esinlenilerek yapılmıştır. E, kültürler arasındaki geçişler, işte e, elçilerin Fransa'ya gidişi, Fransa'dan bize elçilerin gelişi, bu kültürel geçişlerin mimaride görülmesi ve bunun bahçe mimarisine yansıması beni çok heyecanlandırdı. Ve e, bu bağlamda da e, çok şanslıydım. Allah rahmet eylesin. E, Yalçın hocam vardı. Yalçın Emir. Beni e, lisansın sonunda Fransız bahçesiyle ilgili sen çalış dedi ve bir tez verdi. Fransız bahçesini, klasik Fransız bahçesi üstünde e, Fransız bahçesi olmasını sağlayan Mimar Le Nôtre var. Mimar, bahçıvan ve bugün şimdi dönüp bakıldığında aslında o yıllarda on altıncı yüzyılda peyzaj mimarı yok ama işte şimdi bakıldığında ünlü peyzaj mimarı olarak geçiyor ve aslında ismi Le Nostre olmasına rağmen Le Nôtre, yani bizim, bizden diyerek Fransızlar yüceltiyorlar. Bildiğiniz Versailles bahçeleri birçok bahçenin ve klasikleşen Fransız bahçesinin de e, yaratıcıları, yaratıcısı kendisi. Bu bahçeyi öncelikle görmek, bunlarla ilgili arşivlere ulaşmak, sonra günümüzde ne şekilde korunduğunu, benzerlerinin bizim ülkemizde ne şekilde gerçekleştirdiğini görmek beni çok heyecanlandırdı.
Sonrasında Versay bahçelerini görüyorsunuz. Optik illüzyonlar deniyor bunlara. Su aynası olarak kullanılıyor ve olduğundan peyzaj ve alan çok daha geniş gösteriliyor ki biz bunu yeri geldiğinde mimarlıkta, iç mekanda, her mekan tasarımında yapıyoruz. Çünkü bizim zaten tüm mimarlıklardaki ortak kesişimiz mekan tasarımını gerçekleştiriyor olmamız. Sadece e, dönemine göre artık bu detaylara çok girmek istemiyorum. Ara kesitine ve sizlerin de sonrasında bir dersiniz ve sunumunuz var biliyorum. O yüzden biraz daha hızlı geçip iç mimarlık ara kesitine gel- gelmeye çalışacağım. Fakat e, saray bahçeleri, yani işte Babil'in asma bahçelerinden başlayıp İran, Roma e, bahçeleri, Mısır hatta e, ve sonrasında Fransız, İngiliz bahçelerinden günümüze kadar gelen bir tarihsel gelişim söz konusu bahçe sanatında. Ama mimariye dönüşmesi o mekan tasarımı olarak e, karşımıza çıktığı noktada bu defa kentsel ölçekte planlamalar gerçekleştiriliyor. Avrupa'daki ülkelerde ve demin gördüğünüz gibi bin sekiz yüz ellilerde Amerika'da. Ama bununla beraber e, bir dönüşüm de var. Bizim şu an e, İstanbul'da yaşamaya başladığımız eski sanayi alanlarının, ki bu gördüğünüz Citroen Parkı, Bernard Tschumi'nin, size de hep derslerde bahsediyoruz dekonstrüktivizmden, dekonstrüktif bir akımla çılgınlıkları, bu kırmızı çılgınlıkları e, parkın farklı alanlarındaki bunların röper noktalarını da görüyorsunuz. Yani noktalar, çizgiler, sizlere hep bahsettiğimiz temel tasarım prensiplerini tüm mimarlık disiplinlerinin ortak alanı olduğu için uygulanıyor ve onun sonucunda zaten mekanlar ortaya çıkıyor. Burada da hem planını görüyorsunuz hem gerçekleştirilmiş halini. Bu defa dönüşümler, değişimlerle kent parkları hareketleriyle karşılaştım. Hala yüksek lisans tezimden bahsediyorum bu arada. E, bu beni daha da heyecanlandırdı. Yani bir dakika, sadece belli bir konut bahçesinde değiliz. Saraylar, işte mutlak gücü göstermek için yapılan yapılar, o mutlak gücü göstermek için ben doğaya hakimim diye yapılan büyük bahçeler, ormanlarla birleşen yeri geldiğinde ve sonradan tekrar halkın arasına dönülüp kent parkları yapılması, o kent parklarının mimarların halkı yönlendirici gücünün ortaya çıkması, bunlar benim için gerçekten çok önemli dinamiklerdi. Benim evet bir şeyler yapabilirim bu noktada dediğim zamanlardı ve akademik kariyer yapmaya da karar verdiğim günlerdi aslında. Bunlar da size sadece bunlar peyzaj öğeleri, yani peyzaj tasarımında kullanılan. Şimdi baktığınızda bunlar çok size alışıldık geliyor. Bunları görüyorsunuz çünkü etrafınızda herkes ama bin dokuz yüz yirmi beş Paris Art Deco sergisi için yapılmış tasarımlar. bin dokuz yüz yirmi beşte Kübist Bahçe, Gevrekyan, Mallet Stevens Kübist ağaçlar ve yapıldığı dönemde kübist ağaçlar beton ağaçlar bunlar.
Yani betona yönlendirilecek her şey beton olacak diye bir eleştiriyle de karşılaşılıyor beraberinde ama bu aynı zamanda bir betonlaşmaya karşı, brutalizme karşı bir eleştiri mi diye de soru işaretleri var. Ve kendi içerisinde birçok tartışmalar oluşturuyor. Gerek peyzajda, gerek mimaride ve bizim de sizlere hep böyle bahsedip vermeye çalıştığımız tartışın, konuşun, üretin dediğimiz birçok alanın birbiriyle karıştığı aslında konular. Ve sonrasında yine bin dokuz yüz doksan dört, ben bunu gördüğüm zaman çok etkilenmiştim. Şu an gördüğünüz gibi böyle otoyollar kenarında, yollarda e, bitkisel duvarlar söz konusu değildi. Bu da bir sergi için, Loire Vadisi'nde yapılmış bir sergi için ilk yapılmış bir bitkisel duvar. Gerek tekniği dönemine göre çok enteresan. Hepi topu tekniği on sekiz yıl önce diye düşünebilirsiniz. Ama böyle ve hala Avrupa'da da böyle özel yerlerde, iç mekanlarda ve birazdan bahsedeceğimiz yapı, e, yani mimarlıkların ara kesitinde yer alan e, ekolojik tasarımlarda kullanılıyor. Bizde olduğu gibi böyle yollarda daha çok karşılaşılmıyor aslında. E, diğer işte gördüğünüz yine Latz'ın Alman e, bir peyzaj mimarı kendisi, Sisli Bahçe. Ee, orada da plaklar arasında bir sisli bahçe oluşuyor. Bunlar aslında hep enstalasyonlar, fakat bu enstalasyonlar günümüzde, çünkü sergiler bu şekilde gerçekleşiyor. Önce sergilerde öncü olarak enstalasyonlar gerçekleştiriyor ve sonra kanıksanıyor ya da tepkiler alıyor. Ee, kanıksandı çünkü ülkemizde bile sisli bahçe uygulamaları var. Bu kadar estetik bir, aradan yirmi yıl geçmesine rağmen ben bu kadar estetiğini maalesef görmedim. Ee, Bernard Lassus optik çalılar. Bu arada her tasarımın kendi içerisinde bir felsefe ve çıkış noktası var. Bunu önümüzdeki yıllarda derslerimizde ayrıca paylaşacağım sizlerle tabii ki. Hocalarımız da paylaşacak çünkü hep ara kesitte olan konular. Ee, ama Bernard Lassus'un optik çalılar, e, Pompidou'da sergilenen yine Lassus'un benzer çalışmaları var Centre Pompidou'da. Optik çalılar da öyle. Ee, burada gördüğünüz optik bir illüzyon söz konusu. Aslında bu dünyayı temsil ediyor. Çünkü dünyadaki soyut ve somutun birbirine karışması ve o illüzyonundan bahsediyor. Göz bir illüzyon görüyor. Görselde tabii bunu çok algılayamayabilirsiniz. Renklerle yapılan bir illüzyon ama somut olan ve doğadan olan bir e, malzeme olarak, yine materyal olarak bitkiyi kullanıyor. Bu yüzden optik çalılar diye isimlendiriliyor. Evet, tasarım olarak ayrıca neler tasarlanıyor? Bahçelerden kent ölçeğine geldik. Sizin aslında hep gezdiğiniz yollardan, bugün de yolları konuştuk birinci sınıflarla.
Şişhane Meydanı sağ üst tarafta gördüğünüz veya Galata Kulesi'ne çıkan yol. Buradaki sert zemin yine peyzaj tasarımı içerisinde ele alınan ama daha çok burada artık tasarım değil, mevcut dokunun korunmasına yönelik kararlar veriliyor ve o aşamada peyzaj mimarları çalışmaya entegre oluyorlar. Tabii ki bir meydan tasarımında ise tamamen tasarım artık peyzaj mimarları ve mimarlar tarafından kimi zaman şehir bölge bir arada gerçekleştiriliyor. Altta da kentsel yeşil kuşak, yani olması gereken kent ölçeğinde yeşil kuşak sistemleriyle ilgili bir görsel koyduk. Neden olması gereken ve niye artık yoku konuşacağız aslında. Şimdi başlangıçta hatırlarsanız biz e, peyzaj mimarlığını çok konuşmuyorduk. Şimdi daha çok konuşmaya başladık diye başlamıştım konuşmama. Çünkü e, zorunlu bir kriz dönemi yaşıyoruz ve bize, sizlere çok iyi bir miras kalmadı ne yazık ki. E, yedi bin yıllık tarihini insanlık çok da iyi kullanmadı. Oburca doğal kaynakları kullandık ne yazık ki. Ve bu oburluk artık bizim kontrolü ele almamızı gerektiriyor. Bununla ilgili ben Mart ayının sonunda İstanbul Planlama Ajansı'nda bir çalıştaya katıldım. Yeşil kuşak sistemleriyle ilgili İstanbul'da bir bütünleştirme çalışması yapılması planlanıyor ve yapılıyor. Bununla ilgili çalıştaylar var. Peki nasıl yapacağız deniyor. Çünkü artık yeşil kuşak oluşturabilecek bu kent dokusu içerisinde çok da fazla mekanlar, alanlar kalmadı. O zaman bir çıkış noktası gerekiyor. Tam olarak karşılığını bulamasa da çıkış noktası ekolojik tasarım. Ve ekolojik tasarım noktasında da mimarlar, iç mimarlar ve peyzaj mimarları bir arada çalışmak durumundalar. Çünkü artık bizim demin bahsettiğim o yeryüzündeki gerçek toprağa çok da e, ulaşabilme imkanımız kentlerde, özellikle İstanbul gibi metropollerde söz konusu olmuyor. Biyofilik tasarıma geleceğim ama öncesinde ekolojik tasarım demişken biraz ekolojik tasarımdan bahsetmek istiyorum size. Bunu bilenler var mı aranızda? Denk geldiniz mi?
Dolaşıyor galiba. Şeyde dolaşıyor galiba. Dolaş şeyde.
Ee, Singapur'da, ya, havalimanı değil, evet benziyor ama değil. <laughs> Singapur'daki e, By the Bay e, bahçeleri. Bu bahçenin tasarlanma amacı ne, öncelikle onu söyleyeyim. Singapur'un e, kent, yani kent içinde bahçe değil, bahçe içerisinde kent sloganıyla yola çıkıyorlar ve biyoçeşitliliğin korunması. Biliyorsunuz Singapur'un bulunduğu, yani e, çok fazla yağmur olan e, e, bulunduğu iklim nedeniyle e, yağmur var, Güneş var. O zaman bizim e, suyu e, rekolte toplayabileceğimiz, e, elektrik enerjisini güneş, solar enerjiyle sağlayabileceğimiz parklar gerçekleştirebilir miyiz ve bunu hektarlarca yapabilir miyiz? Ve bu parkların içerisinde konser salonları içerisinde var, opera salonu var. Bu sol tarafta aşağıda gördüğünüz ve sağ alt tarafta gördüğünüz iç mekanlar, sergi salonları bu şekilde. İçerisinde bitkilendirme var. Yani dışarıda peyzaj var, içerisinde bitkilendirme var. Suyun toplandığı, burada hala bakın buhar sistemleriyle e, toplanıyor sular ve kendi içerisinde dönüp bu su kente de veriliyor bu park haricinde. on sekiz tane görmüş olduğunuz ağaçlar aslında yapay ağaçlar ama kimisinin içerisinde burada olduğu gibi yine e, kafeteryalar, restoranlar da e, var. E, hem yaşadığınız bir yer ama aynı zamanda metropole e, enerji sağlayan, yani yeşil enerjinin e, korunmasını sağlayan bir tasarım söz konusu. Burada işte e, iç mimarlık mesleğinin e, artık gitmekte olduğu e, yönlerden biri de haliyle bu oluyor. İçine entegre olduğu, dahil olduğu. Çünkü zorunluluk, artık bizim söylediğim gibi toprağımız yok, yerküre üzerinde e, peyzaj koruyabileceğimiz alanlar kısıtlı. Hala o kültürel ve doğal mirası korumaya çalışıyoruz.